Bunun da zamanı var. Ekran!
Abi ekran yok bizde.
Geliyorum. Dünkü iyi olan boşuna kaydırmaydı değil mi? Doğru şey yapıyoruz.
Abi kolay gelsin.
Buyurun.
Maça var mı?
Hangi maç?
Daha çok var oğlum. Akşam sekizde maç.
Ne maçı abi?
Trabzonspor.
Ya beni bıraksanıza koyayım ya. Ama neden? Ha küfür mü istiyorsun? Al küfür. Ya bir git.
Harbi mi ya? Uyandıktan sonra bir saat yatakta telefon işi mi?
Evet.
Bir saat olmasa da bir on beş dakika atıyorum ben.
Siz yapmıyor musunuz?
Benim bir on on beş dakika var ya günde
Oo.
Benim yarım saat vardır.
Twitter, Twitter.
Moruk uyandığım saniye kalkarım.
Yok. Ben dönerim yatakta.
Çünkü zaten ebesinin amı gibi çişim gelmiş oluyor. Bir daha da hayatta girmem o yatağa. Direkt aynı saniye kalkarım yani. Tabii işiniz gücünüz yok a**ına koyayım. Yayıncı olun da göreyim sizi. Sike sike kalkıyorsunuz o yataktan. İpler. Kolay tabii hayat.
Ne olur lan? Konuşuyor deniyor hepiniz ama da sizin ekip kadar bendeki malafat. İki kere iki dört yine mi brapa? Bana laf yapma lan atafat gibiyim kulakta bir
Geçmedi yâre sözüm.
İğneyi vurduktan sonra hemşire bana geçmiş olsun. Tabii ben o zamanlar geçmiş olsun <laughs> anlamını bilmiyorum. O kadar ağrıma gitti ki aslında sana geçmiş olsun. <laughs>
Kendinize mesela nerelisiniz deyince tabii ki bu topraklardansınız ama nasıl cevap veriyorsunuz nerelisiniz sorusuna?
Bu montaj değil ki.
Hate me cause I'm beautiful. Maybe you got a haircut you got, you get some bitch.
Oo çikolatam ne kadar tatlı olmuşsun ya bugün.
Eyvallah.
Eyvallah mı?
Eyvallah.
Neyse. Al şeker ye, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Sağ olasın.
Sağ olasın mı? Çay iç kardeş.
Eyvallah babacım benim.
Taş var mı?
Ah lan ah oğlum bak bunda komik bir şey yok. Ah ananı s**eyim ben buna üzüldüm ya.
Niye a**ına?
Oğlum.
Başkanı falan yapıyorum böyle. Ne yapacak? Kayacak herhalde dedim bana, anladın mı? Kızacak yani falan dedim, tamam mı? Ulan herif bir geldi duşa. Benle birlikte duş alıyor herif. Takım elbiseli başkan. Bir sarıldı bana. Benim dalga ortada falan sarılıyor. Başkan diyor ne yapıyor falan. Helal olsun diyor. İki gol attı falan diyor. Ulan dedim nereye geldim ben?
Dilay yapma kızım. Sakin ol. Dilay yapma Dilay. Aman kıracağım bir tarafını hey.
Ya.
Hayırdır kardeş?
Kardeş.
Eşek.
Of ya.
Ulan ne üzgünüm sana be. Ulan ahın gibiyim. Hani böyle insan yüzünden falan yeter ya. İşte aynen öyle.
Ne?
Ne ne?
Bu kaç yaşında koyayım nene?
kırk. İşte nene böyle götten koydum unutamazsın adını. Sen gülme. Pazartesi de sıra sende.
Ya.
<laughs>
Acıktım Nutellam yok sana geldim. Baktım hiç Nutellam yok sana geldim. Aklımdan geçen yemeklere sor. Bu göbek beni koşturur mu? Maç çıkışı tatilime kaçarım. Taraftar bana kurulur mu? Ortaya zıplamam ben hiç belki. Ama boş kaleye kaçırmam ki. Maaşım yatarsa kalırım kulüpte. Dursun tabii beni gönderme.
Ananı avradını s**. Böyle bir zenginlik var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi Allah'ını seversen? Bir de şu a**ının çocuğuna bak. Bir de uzaklara dalıyor. Senin ne derdin var? Anasını s*** kaçak girdi biliyor musun?
Ben de öyle düşünüyorum.
Ne oldu lan? Arkana bak arkana. Hani kardeşlerin nerede?
Benim kardeşlerim her zaman yanında. Sen arkana bak. Amcamın oğlu.
Amcamın oğlu.
Kesilmişse cezam boşa temiz.
Abi bu editlerin hastasıyım ya. Kafayı
Ondan sonra sizi balık turuna davet edelim. Sarıyer'de on iki kişi alkol serbest oltalar mevcut. Oraya kadar geldik baba. Devamı yok.
A I, A I.
Bir defa yaşıyorsun ha. İkinci şans yok. Valla bunu her zaman uyarıyorum ha. Emre yavaş git, yavaş
Her zaman dediği bir defa bindi araba. O sırada da yavaş kullanmıştın.
Bana bir defa sanki bin oldu.
Ne kadar sürat yapıyor?
Ha?
Ne kadar sürat
Bu var ya yüz metre var ya iki yüz yirmi kilometre yapıyorum. iki yüz yirmi.
Ulan yüz metre mesafede iki yüz yirmi kilometre hızı çıkan araba yok zaten.
olur mu? Yok mu?
Yalancı.
O ne?
O ne? Ne dedi ya sana?
Bana p diyor.
Olmadı. Kerem baktı. Kerem. Kerem! Ha ha!
Son çizgi. Ferdi yaptı ortayı. Savunmada müdahale. Mert gol!
Ne goldü lan bu?
Fenerbahçe'de olmasa a** koyayım.
Orkun
İnşallah sayemizde Dünya Kupası göreceksiniz.
Arda kontrol. Arda baktı kaleye. Arda Güler! Arda ne güzel gol!
Bunun gerisinde Sık geliyor.
Pas Nihat Offside yok. Nihat! Nihat!
Güzel gol. Bunun gerisinde Selçuk geliyor, vuruyor ve gol!
Abi bu da Fenerli.
Hasta
Git lan.
Ne s*** git, manyak mısın sen? Harbi Fenerli hem de.
Galatasaray formalı şampiyonluklar gördü. Devam edebiliriz.
Adı neden Selçuk?
Neden?
Selçuk Yula'dan dolayı koyuyor babası.
Selçuk Yula.
<laughs>
Olabilir.
Selçuk geliyor, gol de geliyor.
Bunlar tabii işin şakası. Milli takımda takımcılık yapan kim varsa götünü s**eyim.
Bizi Fransa.
Ben de.
Şimdi pas Nihat Offside yok. Nihat! Nihat! Gol! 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 Nihat çıktı sahneye. Çekler yıkılıyor. Türkiye çeyrek finale gidiyor.
Samet ne yapıyorsun Samet? Samet bayılacağım. Vallahi bayılacağım.
Allah'ın kapısını Allah'ın kapısını terk etmeyelim. Zira adetullah'tır.
Oğlum ekseriyor lan. Efendim, efendim. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben. Bugün bir kuş gördüm. Çok tatlı, çok güzel bir şey anlatmak istedim.
Allah Allah, sen bir de benim kuşu görseydin keşke.
Kendisiyle mesela bugün son konuşmanızda...
Arkadaşlar siz beni dinlemiyor musunuz?
Dinliyoruz, onu söylemiyorum hocam.
Adam konuşmuyor. Gelmiyor konuşmaya. Ne konuşayım ben oyuncuyla? Hani çağırıyoruz konuşalım diye oyuncu bizde konuşmaya tenezzül etmiyor, gelmiyor.
Yemek hazır.
Ben yemeyeceğim.
Aç değil misin?
Ya bu ne koyayım ya.
Özledin mi top oynamayı?
Geliyoruz birazdan bu videoya.
Ne? Neden?
I'm old guy. Football is for young guys.
Bence hala gençsin.
No, not really.